Sevgili çocuklar, derslere devam ediyoruz. Bundan önceki yazdıklarımızı bir defa tekrar edelim. İpek, topu, at. İpek, topu, at. Ali, bal, al. Ali, eve gel. Emel, ata, bak. Top. Ali, ata, bak. Emel, eve gel. Emel, bal, al. Işık, ılık, süt, iç. İpek, ipi tut. İpek, topu at. Bugün ışık, ılık, süt, iç tümcesini kelimelerine ayırıyoruz. Ali Atabak tümcesini de hecelerine ayırıyoruz. İlk defa hece çalışması yapıyoruz. Şimdi bunu yazalım, okuyalım bir defa. Işık, ılık, süt, iç. Işık, ılık, süt, iç. Işık, ılık, süt, iç. Bir defa yazıyorsunuz defterlerinize. Kelimelerin arasını hemen ayırıyorsunuz kaleminizle. Asalım buraya. Bir defa daha okuyalım. Işık, ılık, süt, iç. Ben yazıyorum. Işık. Buraya ne yapıyorduk? Virgül koyuyorduk. Çünkü uzun kelime cümle. Işık, ılık. Her zaman yukarıdan aşağı doğru yazıyoruz. Süt. Kelimelerin arasını bir parmak ayrı yazıyorsunuz. İç. Şimdi bunu böyle buradan ayırıyoruz. Böyle aralıkları büyük olan yerden böyle böyle noktasını da çıkarıyoruz. Virgülü de kesiyoruz. Onu çizelim. Burada ışık, ılık. Hemen katlayalım. Bu ne oldu? Bu ışık. Işığı ne yapıyoruz? Burada da ayırdınız. Şimdi kesiyorum onu.
Asalım. Ve ışık, ışık, ışık yazıyorsunuz. Zaten ışık yazmayı biliyorsunuz. Buradan da öğrenmiştiniz. Işık, ışık isim olarak yazalım gene büyük harf çünkü bu ışığın ismi bu burada. Işık, ışık, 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 ışık. Şimdi neyi kesiyoruz? Bu neydi? Ilık. Okuyalım. Ilık. Yine bakın ı'dan başladı. Bu defa küçük harf ı. Ilık. Ilık. Bir tane daha ılık yazalım. Ilık. Ilık. Sütü kesiyoruz. Okuyoruz. Süt. Çok kolay. Yazıyoruz. Süt. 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 Şimdi için noktasını kesiyoruz artık. İç. İç, iç, iç de yazıyoruz. İç. İç. Ne yapıyoruz? Aralarına virgül koyuyoruz. Çünkü aynı şeyleri yazarken aralarına virgül konulur. Şimdi bunu tekrar okuyoruz. Işık, ılık, süt, iç. Işık, ışık, ışık. Ilık, ılık, ılık. Süt, süt, süt. İç, iç, iç. Buradan ışıktan virgülü de keselim. Çıkaralım.
Karıştırarak okuyalım. Böyle yaparsak ılık, ışık, süt iç çok güzel anlamlı bir cümle olmadı. Her zaman kurallı cümlede ışık özne başa gelir. Işık, ılık, süt, iç. Arada karıştırabiliriz. Işık, süt, böyle güzel oldu. Işık, ılık, süt, iç. Başına Ali koyabiliriz. Emel koyabiliriz. Ali okuyalım. Ali, ılık, süt, iç. Başa Emel'i getirelim. Emel, ılık, süt, iç. Böylece karışık tümceler yapıp yazabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Ali Atabak'ı hecelerine ayırıyoruz. Çocuklar, hecelerine ayırmak çok önemli. Hecelemeden yazamazsınız. Hecelerseniz, hecelemeyi bilirseniz yazı yazmayı da öğrenmiş olursunuz. Burada şimdi hecelerine kesiyorum bunu. Aynı zamanda heceleri öğrendiğiniz zaman da okumayı yazmayı daha kolay söyleyeceksiniz. Şimdi okuyalım. Ali Atabak. Ali'yi kaç defada söylüyoruz? Ali diyoruz. Ali. Buradan A'yı ayırıyoruz. A, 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 Li diyoruz. Böyle keselim. Bu heceledik şimdi bunu. A, Li. Türkçe çok kolaydır. A, Li. Okunduğu gibi yazılır çünkü. Yazıldığı gibi de okunur. A'yı kesiyorum. Büyük A. Ve daha önce de burada görmüştünüz atın A'sı. Yazalım. A, A, A yazıyorsunuz bir sıra böyle büyük A, A, A. Dolduruyorsunuz A'larla. A. Şuraya koyalım. Şimdi ne oldu? A, Li oldu. Li'leri de aşağı yazalım. Li, li, li.
Sonra atayı heceleyelim. Kaç defa da söylüyoruz? A, ta. Keselim buradan A'yı. Küçük A çıktı bakın. A, ta. Okuyalım. A, ta. A, ta. Ta'yı daha önce öğretmiştim size ama burada tam artık öğrenmiş oluyorsunuz. A, A, ta. A, Li. Şimdi yazalım küçük A'ları. A, A, A. Böyle dolduruyorsunuz. Sonra ta'ları dolduruyorsunuz. Ta, ta, ta. Şimdi bakı. Bak aslında bir hece. Bak. Bak. Ba, ba kendi başına da hece olur ama bu üç harfli bir hece. Bak. Bak. Örneğin ta'yı buraya getirdiğimizde ne oldu? Ta, bak. Hecelerken ta, bak. Bak kendi başına bir hece. Son harfi ne? K. Ba. Bak. Bu harf neymiş? K. K harfi çok önemli bir harf. Türkçe'de en çok kullanılan sert sessiz harf. Böyle okursak ak. Böyle okursak bak. Böyle okursak çocuklar ak. Böyle bunu böyle yapalım. Kesmeyelim ama ayıralım. Ba. Ba'ları da yazalım. Çünkü iki tane ba yazarsanız ne yazmış olursunuz? Baba yazmış olursunuz. Düzeltelim. Ba. Büyük harfle başlattım. Ba. Küçük harfle ba.
Ba. İki ba'yı yan yana yazdığımızda ne yazarız? Bitiştirip ba, ba yazarız. Ba, ba yazarız. Bu ne oldu? K oldu. Böyle olunca ne oldu? Bak. Sesini ayırırsak buradan da ne oldu? Ak. Ak. Böyle yazalım. Ak. Ak. Bunun başına E'yi getirirsek ek. I'yı getirirsek ık. İ'yi getirirsek ik. O'yu getirirsek ok. Ö'yü getirirsek ök. U'yu getirirsek uk. Ü'yü getirirsek de ük olur. Şimdi tekrar okuyalım. Bunu asalım. Hecelerini ayırdık çocuklar. A, li, a, li, a, ta, bak. Hecelerseniz yazı yazabilirsiniz. Heceleyemezseniz yazı yazmanız mümkün olmaz çocuklar. Şimdi A, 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 li, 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 A, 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 ta, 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 ba, ba, ba. Birleştirdik. Baba, baba. Buradan bu sesini kapattık. Burası ne oldu? Ak oldu. Ak. Başına E getirdik. Ek, ık, ik, ok, ök, uk, ük. Böylece de bir hece çalışması yapmış olduk. Bu heceleri bu şekilde öğrendiğiniz zaman yeni kelimeler de oluşturabilirsiniz. Ne dedik? Ta'nın başına, bakın başına ta'yı getirirsek ne olur? Ta, bak olur. Tabak. Çocuklar böyle çalışmaya devam ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.